Selamlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ling oynuyoruz arkadaşlar tekrar. Ling aldım. Bakalım neler yapacağız. Şöyle her zaman olduğu gibi Blue'dan başlayalım ilkten. <clears throat> Güncelleme gelmiş oyuna bu arada. Yani bayağı bir bir şeyler değişmiş. Nerfler, bufflar. Granger falan değişmiş. Ona da bakma fırsatım olmadı. Ona da bakacağım, direkt videoya girdim. Oyuna girip. Pek okuyamadım. Ling'e, Ling'inkine baktım bir. Şunu alır mıyız buradan? Selamünaleyküm. Bunları keseriz he. Yani Louis'leri var. Louis'leri sıkıntı. Bunu ben bir alayım kanka. Lan, ulan yirmi bir canı kaldı. Smite atıyorum, yirmi bir canı kalıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Daha oyun başlamadan kafayı yiyorum ya. Bir dakika oldu la da. Neyse sakin. Sıkıntı yok. Böyle bir oyun. yirmi bir canı da kalır. Altta solo kill de yer bizimki. Hiç sıkıntı yok. Sorun değil. Şöyle kritiğimizi önerelim kardeşim. Önerelim kardeşim. Şimdi ne diyordum en son? Granger değişmiş güncellemede. Bayağı bir değişmiş hem de. Ona bakma fırsatım olmadı. Bakınca aktarırım size. Hatta bir maçta muhtemelen anlatırım neyin ne olduğunu o hero'da. Çünkü bayağı bir değişmiş. Canı falan değişik. Rakipte de var zaten şu an. Gördüğüm kadarıyla. Onun dışında Ling'e bir nerf gelmiş. Hasarına gelmişti sanırım yanlış hatırlamıyorsam ama o kadar büyük bir nerf değil. Onun yerine şey yapmışlar. Ee, <clears throat> ultisinin bıçaklarının... Bir dakika geliyorum kardeşim oraya. Selamünaleyküm. Sen bir öl kanka. Teşekkürler. Sen de öl. Gel buraya Granger. Buraya gel. Güzel. Bunu selamünaleyküm. Şöyle bir tak tak. Güzel. Gayet iyi. Ona devam edemem. O beni keser muhtemelen. O yüzden şöyle Blue'uma doğru yol alayım. <clears throat> Ne diyordum? Ling'in nerf, nerf'inden söz, söz ediyordum. Söz ediyordum ne ya? Söz ediyordum. Ee, hasarı bir, bir tık nerf yemiş. Çok az. Ama ultide hani bıçaklar geliyor ya. Ulti atınca yere dört tane. O bıçakların yarı çapı artmış. Yani daha kolay toplanacak artık. O açıdan çok güzel olmuş. Bu arada Ling oynayamayan arkadaşlar da oynayabilir diye düşünüyorum şu anda. Oynamak isteyenler. Yani bence güzel bir dengeleme mi desem, nerf mi desem bilemiyorum. Şuna bir hasar atayım ben bir yekten. Selamünaleyküm kardeşim. Ölmeyeceğim muhtemelen. Louis olmasa, ultimiz olsa belki keserdik ama Louis de var. Ultimiz de yok maalesef. Yani öyle bir düzenleme yapılmış. Düzenleme diyeceğim çünkü pek nerf gibi değil. <clears throat> Nerf olarak geçmiş ama sanmıyorum banlanacağını. İşte banlanmayacağını, banlanacağını ne ya? Yani muhtemelen banlamaya devam edecek millet. Çünkü hala çok O P gördüğünüz kadarıyla. Gösteriyorum zaten. Böyle güzel. Ölsün. Nice.
Onu da kestik bu arada. Ultim var. Nice. Güzel, iyiyiz. Turtle alırız. Yani görüyorsunuz hala Ling'de pek bir değişiklik yok. Bir tek dediğim gibi hasarının nerf yediğini söylüyorlar ama pek nerf yemiş gibi değil. Bu ne yapıyor? Smite'ım yok bu arada. Bunu alırız herhalde diye düşünüyorum. Çekil kanka bence. Tamam, güzel. Gayet iyi. Bunu da kestik. Ölsene kanka. Senin flash'ın var mı? Yok. Sen bunu niye girdin oğlum? Eşek. Gerçi bunu giriyorlar değil mi ona? Pek oynamadığım için şuradan çıkayım ben. Teşekkür ederim. Yani gördüğüm kadarıyla Ling'in nerf'ü böyle ahım şahım hero'yu düşürmemiş. Zaten çok fazla vuruyordu öncekinde de. Önceki haliyle de. Bu haliyle de fazla vuruyor. Bir de bıçak toplamayı kolaylaştırmışlar. Yani bence güzel. Güzel de işte öyle bir, öyle bir nerf gelmesi lazım ki Ling'in banlanmaması lazım. Onu istiyordum ben. Hatta bir videomda söylemiştim. Bilmiyorum videoyu hatırlayanlar var mı? Buraya ne oluyor kardeşim? Sana bir tane daha hasar atayım da gel. Heh. Yani dediğim gibi öyle bir nerf lazım yoksa Ling'i rahat rahat kasamayacağız. Orada Khufra var bu arada. <clears throat> Bu maç banlanmadı ama millet ilk birkaç gün banlamaz muhtemelen çünkü nerf yediğini düşünüyor herkes. Bakalım ya. Nasıl bir güncelleme olacak? İzleyip göreceğiz yani. Bayağı bir hero değişmiş çünkü. Vale falan muhtemelen tekrar meta'ya girecek. Bir kulüp oynadım da Vale'la. Yani öyle böyle bir hero olmamış. Bu ultisinin şeyi kısalmış sanırım. Hani ultisine bir bekleme süresi giriyor ya attığınızda. Sonrasında hasar atıyor. O kısalmış sanırım. Vale'ı da güzel yapmışlar. Yani bilmiyorum, hero'ları değiştirmişler. Umarım meta değişir. Çünkü bu metadan çok sıkıldım. Bunları keselim kardeşim. Selamünaleyküm. Sen bir öl. Sen de öl kanka. Sen ne yapıyorsun? Güzel. Khufra'yı da dodge'ladık. Nice. Bu ölmez ama. N T. Şöyle girsem ona. Aynen öyle. Güzel. Güzel. Skill'lerini dodge'layınca ölüyormuş. Skill'lerini boşa atmasa muhtemelen girdiğimde beni keserdi de eşek boşa attığı için gireyim dedim. Güzel de yaptım. Böyle umutsuzluk çıkacağım. Rakipte pek tanki çar yok. Gerçi var iki tane ya. Var da gerek yok. Şu an şey olmaya, e, tank kasmaya veya başka bir item çıkmaya. Çünkü zaten çok öndeyiz. Turtle'a da geldim kardeşim. Bu arada güncelleme hakkında detaylı, daha detaylı bilgi vermemi istiyorsanız, istiyorsanız her güncellemede böyle videoya başlamadan önce veya videodan sonra açıklarım tek tek. Ya bilmiyorum. Anlamadığınız yerler falan oluyordur belki. Sormak istediğiniz şeyleri de yorumlardan sorabilirsiniz kardeşim. Sen ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Öl. Güzel. Onu da keserim de yaklaşması lazım. Galiba yaklaşmıyor. Bu ne yapıyor? Sen de ölürsün kanka bu arada. Ölmez misin kardeşim? Özür dilerim. Ama aslında şu kuleyi alırsam. Nereye alıyorum oğlum kuleyi?
Çıkmamız lazım. <clears throat> Tamam. Güzeliz de. Ah lan, bıçaklarım kayboldu. Bunu kestik bu arada. Selam. Güzel. Bende kaldı bir de. Gayet iyi. on dört kill'imiz var. Mükemmel oynadık. Bu maç yedi dakikada on dört kill bir asist. Oğlum ölmeyek la. Tamam. Güzel güzel güzel. Şöyle hızlı bir şekilde on beş olalım. Daha fazla rakip arayı kapatmadan. Çünkü bütün kuleler alınca farm alanları olacak. Bizim bitirmemiz lazım. Diğer senaryoda, o senaryoda da video kısa olur. Şöyle bir Blue'umuzu alalım. Orada ne oluyor kardeşim? Selamünaleyküm. De buraya girebilir miyiz? Şu kuleyi aç. Kuleye vur vur vur. Güzel. Güzel de. Aa, güzel kesti onu da. Ben şu buff'ı da alayım bu arada. on üç olalım hızlı bir şekilde. Bu arada Feni'ye de bir düzenleme gelmiş. Feni'nin enerji muhabbeti var. Enerji muhabbeti oluşmuş bir tane. Bilmiyorum, pek tam olarak okumadım ama sanırım enerjiyi artık daha hızlı yenileyecek. Yani vururken fight'ta değil de hani böyle boş durduğu zaman enerji yenileniyor ya. Onu daha hızlı yapacak diye okudum diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani ona da tam hatırlamıyorum nerf mü buff mı, buff mı da. Yani oynadığım char'ları genel olarak böyle ahım şahım bir nerf yok. Ling'e beklerdim. Yani Ling'in banlanmaması için beklerdim. Tabii nerf yememesi bizim için daha iyi de. Yani banlanmaması lazım. Öbür türlü kasamıyoruz. Geldim oraya bu arada. Geldim de ben gelir gelmez adamlar niye çıkıyor ya? Bu ne yapıyor? Yani ben adamlar kokumu falan alıyor galiba. Gelir gelmez yok oluyorlar. Gireceğim de ölürüm diye korkuyorum ya. Hiç ölmemişiz. Şu an ölürsek M V P'miz gidebilir. Ne oluyor orada? Orada girmemiz lazım bu arada şu an. Ne yapıyor? Böyle buff'ıma doğru gideyim. Buff'ım bitti. Sonrasında Lord alabiliriz. Ne oluyor oğlum orada la? Lord var alo. Ölmeyin ha. Güzel lan, ne yapıyor bizimki? Öldü mü? Öldü. Neyse ikisini kestiler ya, sorun yok. <clears throat> Şu an hiçbir sorun teşkil etmiyor ölmesi. Ama Lord almamız lazım hızlı bir şekilde artık. Bizimkiler yeltenmiyor. Ben de Lord'ları artık tek başıma almaktan sıkıldım. Bayağı bir oyundan düşüyorum çünkü.
Ah lan. Ulti attım. Bu da ölsün. Tak tak. Güzel. Gayet iyiyiz. Şöyle kaçalım buradan hemen. Orada doğru yolumuzu alalım. Şunu da alayım giderken. Gel orada kardeşim. Yani güzel. Bu el ban ilk elim bu arada. Bu şeyden sonra. İlk rank maçım. Kulüp falan girdim de. Güncellemeden sonra yeni rank giriyorum. Yani banlanmadı. Bilmiyorum. Genelde banlanıyor çünkü. Umarım böyle devam eder. Ne diyeyim. Yani birkaç gün böyle olacağı belli de. Sonrasını düşünemiyorum. Yani yine banlarlar diye düşünüyorum. Çünkü halen daha O P yani. Umarım banlamazlar. Temennimiz banlamamaları yönünde Ling'imizi. Çünkü Ling'siz bir oyun Mobile Legends düşünemiyorum artık. Bayağı hero ile bir oldum. Sürekli oynuyorum da. Orada ne oluyor? Güzelsin bu arada. Selamünaleyküm kardeşim. Tak tak tak. Sen de öldün. Tak tak tak. Lan nasıl ölmedin? Lan, lan skillim gelmedi bir türlü. Çocuğu kesemedim. Kafayı yiyeceğim ya. <laughs> Oğlum W'm gelmedi ya. Ne güzel toplamıştım bıçak. Flash attığı için adam hasarımı yemedi. Diyeyim sonra bir tane W atayım çıkayım dedim. Allah'ım dönmedi W'm bir türlü. Neyse. N T yapacak bir şey yok da o Beatrix umarım başımızı ağrıtmaz. Eleman çünkü bana yetişti. Bir buçuk K fark var arada. O minyonları alınca muhtemelen daha da kapatacak. Ben de ölüyüm. Yani umarım sıkıntı yaşamayız. Zaten Lord falan da gidiyor. Of, çocuğu öldürebilsek iyi olurdu. Ya full A D build'ın da bu yönünü sevmiyorum. Tek yiyorsun abi. Ufak bir böyle bir timing miming bir şey olduğunda direkt tek yiyorsun. Hiç, hiç kaçarın yok yani. Şöyle son item ölümsüzümüzü alalım. O Beatrix'e umarım fayda eder. <laughs> Çünkü o eleman kasınca o taramalı silah durdurulamıyor pek. Beatrix'e de nerf buff gelmiş mi onu da okumadım. Bu ne yapıyor? Aynen kardeşim. Duran hedefi tutturamadın. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Beatrix? Yorumlara yaz kardeşim. Arkadaşlar siz de yazın yorumlara. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Yani o çocuğu ölmemiz pek iyi olmadı. Bu ne yapıyor? Biraz sıkıntı ya. Bunu kessene. Ölmedi mi? Ölmedi, bizimki ulti attı da bana. Şu an giremem ki. Baksana kufra mufra atlıyor. Atlamıyor. İyisiniz kardeşim. Aldınız kuleyi. Güzel.
Arkası gelirse aynen öyle. Selamünaleyküm Granger. Öl kanka. Lan lan! Oha kanka. <laughs> Vazgeçtim arkadaşlar. Adamın bana yetişmesi gerekmiyormuş. Bir buçuk K farkla da o hasarı atabiliyormuş. Şimdi emin oldum. <laughs> Çara bak, kafayı yiyorum. Ulti atamadım lan. Tam ultiye basacaktım. Yediğim hasarı gördüm ve artık kitlendim yani. Öyle bir hasar yedim adamdan. Bir de can item'ım var yani. Ya oğlum ya. Ölmeseydim keşke. Adam iki vuruşta bana dört K vurdu la. dört dört. Hatta ikinciyi vurdum bile görmedim yani, bilmiyorum. Yediğim hasarı görünce zaten bir şok oldum. Eleman dediğim gibi arkadaşlar, Beatrix Beatrix'in taramalısı fazla vuruyor. Biliyordum sıkıntı yaratacağını. Yani o yüzden pek fazla şaşırmadım desem yalan olur. Şaşırdım yine de. Orada ne oluyor kardeşim? Bu arada satış orası. Acayip sattılar. Rakipten bahsediyorum. Öyle böyle satmadılar. Selamünaleyküm. Buradaki base atmış. Onu da tut. Tut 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 tut. Güzel. Nice. Güzel. Elemanlar bizi uğraştırmadı. Şunu da ben keseyim hatta. Kesemedim. Eleman manyak attı. Güzel güzel güzel. Gayet iyi. Şöyle bıçak toplayalım bari biz de. Pek bir şey yapamadık <laughs> son fight'ta ama güzel kazandı bizimkiler. Rakip sattı ya. Biz Lord'da değiliz daha. Baksalardı oraya ışınlanmalarının mantıksız olduğunu aslında görürlerdi de. Çözemedim. Garip bir rakip. elli iki yıldız olmuşuz bu arada. on yedi iki altı oynamışız. on bir nokta altı. Güzeliz. Buyuz. Bu yıldımız da bu şekilde. Son item ölümsüzlük bu arada biliyorsunuz. Yani güzel. Neyse. Kapatalım artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Şöyle hasarıma da bakın hatta. altmış dört K. yüzde altmış altı takım savaşı. Güzel oynadık. Ellere sağlık. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Takipte kalın. Videoları izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bay bayın. Görüşürüz.